Sitelerin ikisi de otomatik olarak deneme bonusu veriyor. Bir tanesi yepyeni bir site, diğeri ise az bilindik bir site. Hemen hızlıdan başlayalım arkadaşlar. İlk sitemiz ekrandan da görebileceğiniz üzere 150 spor ya da 150 kazino deneme bonusu veriyor. Bu deneme bonusunu biraz önce de söylediğim gibi otomatik olarak alacağız. Sadece birkaç tane trick var arkadaşlar. Onu da söyleyeceğim. Arkadaşlar, bu nakit deneme bonusunu ister sporda, ister slotta, isterseniz de canlı kazinoda kullanabiliyorsunuz. Ancak 3 alandan birini seçip çekim yapana kadar aynı alanda devam etmeniz gerekiyor. Bu arada sitenin güncel adresi de 725. Diyelim ki sporu seçtiniz. Sporda kombine kuponlarda 5 katı kadar her bir maçın da minimum 1.50 orandan çevrilmesi gerekiyormuş. Diyelim ki kazinoyu seçtiniz. O zaman da 5 katı kadar çevrim varmış arkadaşlar. Deneme bonusundan bakiyenizi 750 TL yaparsanız 150 TL, 1500 TL yaparsanız da 300 TL yatırım şartsız olarak çekebiliyorsunuz. Şimdi herkesin üye olurken sorun yaşayacağı bir konudan bahsetmek istiyorum. Yoksa üye olamayabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, bu siteye daha ilk üye olma adımında sizlerden mail istiyor ve mailinize bir kod yolluyor. O kodu yazmadan da bir sonraki aşamaya geçemiyorsunuz. Bu kod bazı maillere gelmiyor arkadaşlar. Ben 3 farklı şekilde Gmail ile denedim, gelmedi. Sonra Outlook uzantılı mail ile denedim, saniyesine geldi. Arkadaşım da Hotmail ile denedi, ona da geldi. Gmail ile de gelen olmuş ancak bana gelmedi arkadaşlar. Siz de eğer ki üye olurken kod gelmiyorsa mailinize farklı mailler ile deneyin. Mümkünse de Outlook, Hotmail gibi maillerle deneyin. Belki Gmail'e de geliyordur ancak bana gelmediği için ek bir bilgi vermek istedim. Bu arada genelde spam kutusuna geliyor arkadaşlar. O yüzden spam klasörünüzü kontrol etmeden de gelmedi diye düşünmeyin. Dostlarım, dikkat ederseniz karşılaşabileceğiniz sorunların bile çözümünü anlatıyorum. İstiyorum ki para yatırmadan bahis oynama keyfi yaşayın. Belki ben bu mail olayını anlatmasam siz ilk denemenizde daha mail gelmeyince hem bana küfür edeceksiniz bozuk site paylaşıyorum diye, hem de bonus alamayacaksınız. Yani sizin için verdiğim bu emeği görmezden gelmeyin arkadaşlar. Lütfen bir beğeni atın. Birinci sitenin adı Superbet. Farklı isminin benzediği siteleriyle karıştırmayın arkadaşlar. Bu sitemiz 2-3 günlük bir site. Bonusu da çok basit, 2 adımda alacaksınız. Hızlıdan göstereyim. Üyeliğinize giriş yaptıktan sonra sağ alttan profilinize tıklıyorsunuz. Sonra açılan sayfadan bonuslara giriyorsunuz. Daha sonra promosyonlar kısmına geçiyorsunuz. Ardından zaten açılan sayfada deneme bonusları gözüküyor. Hangisini istiyorsanız talebinizi iletiyorsunuz. Şimdi ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz sadece slot oyunları için 100 free bet deneme bonusu veriyor. Bu free bet ile iki maçlı kombine ve her bir maçın da en az 1.60 oran olacak şekilde kupon yapılması lazımmış arkadaşlar. Deneme bonusuyla minimum maksimum 500 TL çekebiliyormuşsunuz arkadaşlar. 100 TL'de yatırım şartı varmış. O yüzden bakiyenizi çevrim şartlarına uygun şekilde 500 TL yaptıktan sonra 100 TL yatırım şartını yerine getirin. Yatırdığınız miktarda bir katı 1.30'dan oynamanız yeterli oluyormuş.
Deneme bonusunu bonus talep kısmından alacaksınız arkadaşlar. Tekrardan göstermeyeceğim. Zaten bonus talep menüsünü ana sayfada görürsünüz. İkinci sitenin adı Prizmabet. Güncel adresi de 526. Dostlarım, sitelerin ikisine de referans değilim. Kesinlikle önerdiğim siteler değil. Eğer güvenilir ve deneme bonusu veren sitelere bakıyorsanız sol alttaki kutucuğun içerisine 500 TL deneme bonusu veren güvenilir sitelere anlattığım videomu bırakıyorum. O videomu da izleyebilirsiniz. Beğenip destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Yarın yine bu saatlerde görüşmek üzere. Hepinize bol şans dilerim.